Abi adam Yandex linki atmış. Dosyanın adı orospuçocuğu.mp4 yani. Bunu ben nasıl açayım ya? Charmy izliyor orada hazır. Ban tuşu böyle var yani. Basacak anında amına koyayım. Ve Charmy. Twitch'in tatlı cadısı Charmy. Niye cadı dedim ben şimdi anlamadım ama. Ban geliyor galiba. Ban geliyor galiba. 4 adam gördüm.
Kardo bin, öleceğim bin. Ferit.
Öldüm, görüşürüz. <laughs>
Çünkü bilmiyorsun abi. <laughs> Giriyorum.
Aa bak burada şimdi lootlar çıkacak. Biraz bekleyin, çıkacak abi. Geç çıkıyor lootlar, geç çıkıyor. Bak şimdi çıkacak, birazdan çıkacak.
Ferit.
Dur dur çıkacak burada.
Ferit loot yok.
Çıkacak çıkacak <laughs> burada loot.
<laughs> Ferit hiçbir şey yok burada.
E hadi abi. AR MR AK çıkması lazım burada.
Kanka oradan mı çıkacak tam?
<laughs> Abi ya inanılmaz abi çık.
Bak şeylerin üstünde de olabilir.
Yok abi çıkmadı.
O ne?
Köprü Mahallesi diyelim buraya da.
Evet. Abi buraya. Abi burası Anadolu yakası.
Susadın keş.
Sağ taraf Avrupa yakası abi.
Tamam abi bulduk, harbiden bulduk abi. Çünkü sağda fabrikalar var. Büyük büyük abi çok iyiyiz ya.
Aynen abi. Ben şu an Anadolu'ya iniyorum.
Ben de Anadolu'ya indim abi.
Anadolu'nda alt Maltepe olsun, üstü Üsküdar olsun.
Yok ebenin ama amına koyayım.
<laughs> Oh 3 ağrı, 4 ağrı.
<laughs> Birinci olursam 500 lira atacağım Rez.
Öf öf öf.
Eril bak birinci olursak 500 lira atacakmış. 250 250 kırışıyoruz. Hadi abi. 250 250 abi iyi para.
Tamam.
250 tane Ülker çikolatalı gofret.
A few moments later.
Headshot yedi.
İndim.
Bir tanesi yedi.
Eril hadi.
Öldürdüm. Ferit.
<laughs> Eril ya.
Ferit öldürdüm Ferit. Kanka oynamaya devam edeyim. Birinci olursak demiş adam.
Ya siktir git gel şuraya.
Ama hangi önde birinci olacağımızı söylememiş ki.
Phoenix W. Selam Ferit, 7 senedir aynı laptopu kullanıyorum. Bilgisayar alacak bütçe yok. İçini açıp böcek möcek çıkacak diye korkuyorum. Taktik var. Abi onun içini açacaksın. O riski göze alacaksın. Tamam mı? Onun iyicene bir temizleyeceksin. Paklayacaksın. Annene diyeceksin ki anne elektrik süpürgesini var. Alacaksın elektrik süpürgesini. Girişeceksin abi. Laptopuna kız arkadaşın gibi bakacaksın abi.
Abi bir tane böyle şey al ya.
Onu var ya
Çüş.
Orospu çocuğu AWP'si var. Kaçtı diğeri. Diğerinin AWP'si var galiba. Eril sniper'ı var.
Ay!
Eril! Arkamdan geldi.
Kanka vuruyorum.
Ay orada ne? Arkanda desene bana. Öldür onu.
Öldürdü beni.
Öldür onu. Şu evde.
Bu sağdaki evde mi abi?
Şu evde bak, şu an baktığım evde.
Karşımızdaki evde mi?
Evet abi. Araba da var hatta şurada.
Tamam.
Ben yattım abi buraya.
Ben de böyle yatıyorum bak çimenlere.
Şu an bir Ağustos böceğiyiz abi.
<laughs> O karınca.
<laughs> Aynen abi. Şu an çalışıyor. Tamam bunu siktir et. Bu çıkar zaten ama biraz daha çalışsın.
Ferit çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor.
Sen ciddi misin?
Evet evet içeride gördüm.
Tamam. Bekliyoruz abi.
Ya niye kalkıyor ya bu karakter? Bak çıktı.
Geldi. Helal be Eril be.
Abi.
Nasıldık ama?
Harika. Loot'ta abi şimdi.
Karınca. Tamam dur. 8 basmam lazım. 8 basma. 2, 1. Hı. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Bas. Bir sürü bas.
Ay!
Bir sürü bas. Eril, Eril smoke atıyorum, kaçıyoruz tamam mı? Bak şimdi.
Kanka adamı vurayım mı? Bir dakika.
İçeri... Camı nasıl kırmıyor ya Eril? <laughs>
Ay ne oldu?
Yes! Yes! Dorme'yi çağırsana bir. Gel gel. Şş, gel gel. Dorme bu arkadaşlar. Bak size yemin ederim Stomage'ın aynısı ya. Böyle bir şey olamaz abi. Ah çocuk aynısı ya. Bak Toma get. Al abi. Aynısı. Gülen versiyonu. E bugün Rauf'un değil mi?
Evet.
Koş Rauf'un kapıyı çal. Vur böyle tekmele. Tekmeleme de normal vur. Sikmesin sonra seni amına koyayım. Böyle tıklat. Rauf abi de bir siksin amına koyayım.